Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star Slash iki yeni serisiyle beraber e, oyuna başlayacağız. E, diğer seriyi neden bıraktım ve niye bıraktım? E, bugün sizlerle birlikte anlatacağım. Pardon arkadaşlar, ufak bir hata oldu. E, arkadaşlar bu yeni serimiz, evet. E, adımızı ne yapalım? Kanal. Devletimizin adı Osman Osman M B I R. Şöyle yapalım. Arkadaşlar Anadolu'dan başlayacağım ben. Ee, arkadaşlar burada sizin seçim sizin. Ee, ben demirciyi seçiyorum burada. Burada arkadaşlar ben ilk yayla başlayacağım için biraz yay. Bazı şeye basılmış mı? Yok. Biraz lider, birazcık evet. Çok iyi. Arkadaşlar e, biraz her bir maç otomatik atacağım ilklerde. Söyleyeyim. Ee, on yedi. Burada lider. Lidere basalım. Arkadaşlar burada en önemli lider ve e, buradan şeye basmak. Eğitime, eğitim olmazsa iyi askerler olmaz. Arkadaşlar benim bilgisayardan e, oynamasını istiyor ama oynayamıyorum. İnmiyor, inmiyor. Yani inmiyor diyelim. Ee, uzun bir yerden sonra video çekmeye başladım. Neden? Okullar falan var. Çalış, e, çalışıyordum. O yüzden işte başladık. Bakalım e, durum iyi. Güzel. E, bu videoya iki like gelirse bu kadar atıyorsunuz çünkü. iki like gelirse bu videoya şöyle yeni seriye baş, yani yeni seride e, hikayeye başlayacağım. Hmm, hangisi bunların arasında vuruyor? Şu vuruyor muhtemelen. Evet, işte bu vuruyormuş. Bunu koy, bunu çek. Zırhımız kötü olsun. İyidir. Ee, erzak, erzağımız yok. Diğer malzemelerden demirlerimiz var. Her neyse, ıı, biraz asker alayım. Şu anda biraz kötülerle başlayayım. Başlayacağım. Çok pahalılara aşırı gitmek istemiyorum.
Birkaç tane atlı. Yeterli bu kadar. Ordumuza bu kadar adam gereklidir. Ee, başka ne yapabiliriz? Hiç bu videolarda da çok öğre öğreteceğim. Nasıl söyleyeyim? Ee, burada bildiğiniz e, burada savaşta olan kişiler, böyle ilişkiler. Benim de kimse bir ilişki değil şu anlık. Ee, burası envanter. Burada şeyleri söylüyorlar. Kuşatma silahları falan. Kaleler işte böyle. Şu anlık ben direkt biraz, e, biraz şey yapacağım. Ordumda çünkü her ordum, ordumda şey yaptığında şey çok sıkıntı. Bekleyin biraz. Biliyorum arkadaşlar, biraz reklamlar can sıkıyor ama e, meyhaneye neden girdim merak ediyorsanız. E, meyhanede adam almaya girdim. Böyle e, adamlar var bazen. O adam o adama bahsettiğim adamlar işte e, nasıl söyleyeyim, diğer insanların olduğunu söylüyor. Bazıları eğitmen, bazıları mühendis falan. Bunlar bize savaşlarda çok yardımcı olacak. Kalelerden bak, bunlar nerede şu anda? Hızımız iyiyken neden hızıma bakıyorum? Ee, çünkü e, oradan bir yerden sonra normal bir şekilde insanlar çıkıyor. Orada yıllarını orada geçirmiyorlar. O yüzden gitmesinler diye ben de etrafta e, birini arıyorum. O söylüyor hangi kalede. O yok galiba. Neredesin emmi? Emmimiz burada da yok. Arkadaşlar ben bulduğumda videoyu kaydı devam ettireceğim. Arkadaşlar başka birini ararken bakın kimi buldum. Amir ismi. Ha, merhaba. Takımına katılacak mısın? Oo, aldım. Amir, Amir. Hoş geldin Amir kardeş. Amir'i bulduk. Ne yaptığını hiçbir fikrim yok. Savaş ne demek diyeceksiniz. Savaşta biraz vakit var. Vuracağım. Her neyse bakalım. Adım adam işte burada. Evet, e, şimdi buraya geldik. Şu antrenörü al almak istiyorum. Bundan bilgisi yok. Ama tüccar bende şu anlık. Bakalım. Onu en son tamam. Kime baktım?
Bu ne? Mühendis Bey. Bey iyi olur. Atıcı Robin. İngiltere'de. Lond. Lond. Hadi bakalım şimdi oraya gideceğiz. Ve yeni ordumuza katılan Amr. Ee, ordumuzu nereden bakacağız diye sorarsanız takıma gidiyorsunuz. Takım işte Amr. Tüccar Amr. Şu an e, ben İngiltere'nin İngiltere'nin burasına gitmem gerek. Liverpool. Oo, oralar biraz, aha, buldum. Oraya gittiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaştım. Kaleye girdiğimde göstermeyi istemedim. Ee, kaleye geliyoruz. Kaleye yakınım. Atıcı bize lazım. Bazen e, biz yaralandığımızda, yani biz oyunda ölmüyoruz. Öyle bir şey var. Ee, yani yaralanıyoruz. E, ve biz yaralandığımızda bizim yerimizde daha iyileri olması gerek. İşte tam karşımdan çıktı. Selam Rami, benim ismim kanal. Senin hakkı benim adım her neyse. Ee, takımına benim o pahalıymış. Olsun, paramız var, alayım. Çok harcama da yapmak istiyor, istemiyorum. İş iyidir. İki tane, birisi atıcı, birisi tüccar. Tüccar işimizi kolaylaştıracak. Kolaylaştıracak. O yüzden işimiz biraz bir tık daha kolay. Ee, takıma bakalım. Takım Amr Robin. Takım biraz Robin ile Amr. Ee, şöyle yapacağız. Oyuncu, seviye, karakter, bilgi, bayraklar, e, takım, seviye, bilgi, düşman, takım. Ben nereden değiştiriyordum kendi üstümü falan. Dur şöyle kaleye gireyim. Ee, malzemeleri bir satacağım. Hatırlarsanız şu kılıçlarımız vardı. Hepsini sattım. Param çok. Ee, dur. Biraz güçlü askerleri alayım. Buranın askeri biraz da değişik. Şunları al. Başka alacak güçlü yok. Çok çok asker almak istemiyorum. Çok para, çok asker, çok para gider. Bunları alamıyorum demiştim. Bunları elit savaşçılar. Şunları da almayayım. Güçlü bakıyorum daha fazla. Daha az paramız gidiyor çünkü daha az güçlü olduğundan.
Zayıf alırsanız hep savaşları kaybedebilirsiniz. Meyhane yok. Gönüllü ise bunun çok zayıf. Şuna ben bir saldırı. Kanal, selam, ee, kavga. Çok yakın. Askerlerimiz iyi. Savaş boyutu arkadaşlar, savaş boyutu demek yani ne demek? Savaş boyutu bizim e, daha çok asker çıkma, çıkmasına yarıyor. Mesela bizim e, bin askerimiz var. on yaptığımızda falan on kişi falan kullanabiliyoruz. O diğerleri takviye gibi. Böyle yaptığımızda hep tüm ordu çıkıyor. Bunlar atçılar. İşte bakın şuna güçlü her zaman. Bu bizim Robin. Atıcılığından adam ünlü. İnşallah iyi bir savaş sürür, sürer. Bu ölecek. Hadi gelin buraya. <clears throat> Adamın kalkanında antrenman yapıyorum. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Ve savaşımız bitti. Sıfır yaralı, yaralı, sıfır ölümüz. Yeni güncellemeler geldi oyuna. İşte ganimet. Bu ganimetleri her zaman alın. Ee, sonra işte esir bu. Bunlar esirler. Başka eşkıyalar bize savaş açmış. Bunlar kimin umurunda? Şöyle meyhane, ha gelmiş meyhane. Bakalım burada güçlü. Şunu alayım. Güçlü asker üç tane var. yirmi yedi askerle geri gidiyoruz. Ne kadar daha hızlı. Şunlara dalsam kaybederim. Çok adamlar güçlü. Takımımı yükselteyim. Kim seviye atlamış? Bunlar iyi. Kaleye gideyim bazı. Ee, marketten zırh, kostüm. Buradan kostümleri falan alabiliyorsunuz. Oyuncu seviye. Antrenör benim. Tüccar iyi şu anda ve bey. Robin. Karakter iyiyiz. Bilgi, bayraklar. Bayrak şu an bayrağı parayı, parayı hiç harcamayalım. Şunu alayım. Şu anlık için bir bayrağımız olur. üç bin çok pahalı bir bayrak. O yüzden Ee, burası Fransa geldiğim şu anlık. O, kuşatma silahları, at sahipleri, diğer atlar. Burada atlar alabiliyorsunuz. Benim bütçem sadece şu ikisine yetiyor. Sadece buna yetiyormuş. Bunlar zayıf. En hızlı koşan at bu. Nasıl tahmin ettim ama. Ve ikinci galiba şu olabilir. Şu arkadaşlar, bu tarzda her bir türlü böyle at var. Renkleri falan. Ee, bunlar en hızlı ve en iyi atlar söyleyeyim. Zırhlı diye atları seçmeyin o kadar. Çünkü bazen zırhları kurtaramıyor. Şunu da alayım dersem olmaz. Ee, ve yakın bir zamanda kuşatma yapmayı düşünüyorum. İlk savaş şu ana kadar girdiğimiz. Takımı arttırayım, arttırayım. Bir yay alayım kendime. Yayı ben basmış mıydım? O seviye oyuncu basmışım. O zaman neden yay kullanmıyorum ki? Eşya seni çek bir. Ee, satmak, market satmak, eşya satayım mı? Ee, silah, menzilli silahlar. Dur arkadaşlar biraz. Dilerim. Az önce annem aradı, o yüzden e, videoyu orada sürdüremedim. Ee, özür dilerim rahatsız ettiysem. En son ne yapıyorduk? Kılıcı satıyorduk. Oo, şuradan satmak eşya. Eşyayı buradan satalım. İyi. Ve biz e, silah alacaktık menzilli. Şu yay elli beş vuruyor. elli beş vurması iyi de. Hızımız yok ya. yüz yirmi sekiz vuruyor ama burada gücümüz iyi değil. Keşke bunu arttırsaydık ya. Bunun baksana. Bakayım. Bu bile daha iyi vuruyor. Olsun. Yaya göre iyi. Ne yapalım? Elimizden anca bu kadar gelebiliyor. Ee, doktora gittim falan. O yüzden biraz kaldım. Amar. Bu Amar bu arada güçlü. Zayıf desem zayıf değil. Bu Amar'a bir tane e, şu alsak daha iyi olur. Şunun oku çok iyi hasar. İyi bu arada, kötü değiller. Ee, Hadi. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar şuna dalalım mı? Dalalım mı? Bence bunu rahat bir şekilde oturturuz kaza. Oo, bakayım arkadaşlar, kaza dediğim yani kaza dediysem yani yanlış anlamayınız. Oo, bakalım bakayım. Bizim orduyu bakayım. Bizim ordu bu arada daha güçsüz, güçsüz gibi. Daha güçsüz. Yok lan, güçlü. Biz savaş kaybettik mi? Hatırlamıyorum. İyi iyi alırız alırız. Ben oklardan kaçarsam rahat alırız. Biraz oklardan kaçmayı deneyeceğim. Bunlar denizden mi gelecek oğlum? Biraz yavaşım. Haydi or aslan ordum. Adamların içinden geçin oradan. Burada sizce yorumlarda yazın. Neyi kuralım? Vurmuşum. Böyle şekilde arkadaşlar level kasacağız. Ben neden üç seviyeyim? dört seviye değil miydim? dört seviyeydim ben galiba. Sonra videoyu yüklediğimde kayıtlara bakarım. Çok pis avladım. Dayanıklılığım bitti. Baksana arkadaşlar, yedi kişi burada. Bir kayıp bile iki, üç kayıp, kayıp şu ana kadar. Çok iyi. Okuyoruz. Okçularımız iyi. Bir comeback. Hadi be, adamlar bizden üç kişi daha kalabalıktı. Dur şöyle daha yakına gideyim. Çok iyi vurdum. Hadi. Öl lan. Şeref. Nerede o adam? Bulamadım. Olsun. İyiliği başkalarını tutturayım. Dört kişi adamı bizden daha önde. Hadi. Dayanıklılığım bitti. Hayır. Haydi. Yanlış ya. Alır mıyız? Almamız çok zor. Çok pis tutturuyor, vuruyorum. Adamı bizden kat kat daha önde. Bir at önüme gelse rahat alacağım da. Çok mu yaklaştım lan? Şöyle vuracağım. Geber lan. Çok yaklaştım. Çok yaklaştım. Geriye çekileceğim. Adamın ordusu güçlüydü ya.
Şöyle taktiksel oynayacağım. Şimdi şu anda bir kaçacağım. Aa, adam bana takviye gelmiş. Vay şerefsizler. Kaç. Kaçayım. Heh. Şimdi yaktım hele hergeleler sizi. Yok edeceğim lan. Eşeğe. Meyhane. Hadi be. Üf. Üç senden. Bir tane daha. Çok alacağım. Senden alamıyorum. Ee, şunlardan biraz. Gelin lan şimdi. Gel gel gel. Gel lan. Haydi. İçinden geçeceğim senin popkek. Az önceki oyun alamadım ama şimdi içinden geçeceğim. Ni ha ha ha. Aha. Hadi aslan ordum. Yeni suvarilerim yardırın. Uzaktan oklayacağım. Az önce gibi kerizlik yapmayalım. Tamam. Ey yaralı, yaralımız var. Tutturayım birisine, iyi olacak. Heh. Durun bir yerde sabit. Hayır, o at öldü. Caniler atı öldürdü. İyi, aldık. Geber. Of, çok güzel. Çok güzel. Aldık. Çok iyi vurduk. Çok iyi. Asist yapıyorum. Futbol aklıma geldi. Hangi şerefsiz bana vurdu? Mübarek adam sniper. İyi. Haydi. Hadi yiğidim. Yok et. Hadi yiğidim, sana güvenim sonsuz. Dur şu yiğidi izleyeyim. Yiğidim. Ne yapıyorsun yiğidim? Yiğidim bu değildi. Nerede benim aslan yiğidim? Ha, yiğidim burada. Koş yiğidim koş. Helalsiniz. Son kalan kişi nerede? Sen mi? Bu mu? Koşun. Süvarilerim benim güzel süvari. Nerede bu? Öldü. Şerefsiz. Hı. Hayırdır lan? Direkt. Arkadaşlar bilgisayardan da videolar gelecek.
Ee, gelecek de biraz sıkıntı. Gelecek, bilmiyorum ne oyunlar gelecek. Steel Flash iki yok e, şu anlık. Bilgisayarda yükleyemiyorum. Bilenler varsa lütfen yazsın. Çünkü e, oynamasını çok istiyorum da. Hasar altmış. Şunu kendime alayım. Şu kalkanı da kendime alayım. Çok iyi. Daha güçlü olayım. Geberiyorum her vakit. Şunu da satayım. Askerler. Okey. Az önce adam aldım çok. Savaşı kazanayım diye. Daha mı alamıyorum? Sen mi? Okey. Paraya çok israf gerek yok. Hayır lan. Samatim'i dalıyordum, ben dalmayacağım. Şerefsizlik yapmayacağım. Ee, esirler. Satmamacı. Ee, şey kaybediyoruz. Şimdi dalayım mı lan? Aa, terbiyesiz. kırk beş artı on dörde gidiyor. Edepsiz. Her neyse. Ee, asker nasıl lan? Tamam. Paramızı çok çok harcamayalım. Çok para kaybedebiliriz. Ee, nasıl yok ya meyhane? Koş koş koş. Oo, asker meyhane. Çok iyi. Şunu al. Bunları alamıyorum. <laughs> Hmm. Çok büyük bir fight var. Ganimet almak için saldırı açacağım. Yani hayır, köy yok. Bakalım. Savaş bu arada çok çekişmeli gidiyor. Ama kim e, kim kim savunursa o daha avantajlıdır. Git lan hoş. Köpek. Köpek.
Helal lan. Bizans Fransa bana. Kimin umurunda? Söyle kim kimin umurunda? Bizans yok koynunda. Söyle. Şükür buradaki meyhanede asker var. Şunu şunları alayım. Ee, şunu neden alamıyorum ya? Çok güçlüler. Onlar elit arkadaşlar. Onlar çok kuvvetli. Onlar çok güçlü. Ee, dur şöyle. Yok ona değil buna. Tutarsam çok iyi olur. Hadi yes. Bir kişi daha kalabalığım bakalım. Adamın kadro kötü, alırım. Aa, okçular güçlü. Beş tane güçlü var. Benim takım ne alem? Bunlar benim canım çok az. Benim takım belki kaybedebilir. Belki. İki bundan. Dört. Bir. Yaralı bu. Üç. İki. Bir. Belki alamam. Adamın okçuları güçlü. Beni de okçu sayarsak iyiyiz dersem yalan olur. Ben acayip kötüyüm. Atçılar belki maçı çevirebilir. İyi. Dört tane en güçlülerinden var. Bir tane okçularım da çok güçlü. Bunlara bazen çok level atladıklarında maksimuma oluyorlar. Ata vurdum. Kendi atları, atlarımdan bir atçılarım. Dur lan! Ah be. Neden durmuyorsun kardeş? Aha. Aha. Koş. Hadi. Hadi. Dur lan, Allah'ını seviyorsan. Hayır. No. Şerefsizin gittiği yöne bak. Savaşa odaklanıyorum. Çok kızdım. Dev gibi ilerliyorum. Çok yavaş. Gel lan buraya, gel. Aha. Gel lan. Kuç. Gel gel. Hayır. Shut up. Bak şimdi o da kaçacak. Yüzde yüz eminim. Dol lan sen de artık. Ugh. No! Ugh. Atın yanına geldim ya. Gelin lan buraya. İnci daklar, bal suratlı, ince belli.
Üf, siz benim orduma ha. Şerefsiz. Vursun benim biraz ordu. Level alayım diye. Ugh. Öldürür, öldürürse. <gasps> Şeref ya. Püh. Ne seviniyorsun? Yedi kişiyiz. Depresyondayım. Çok adamım öldü. Evet arkadaşlar. Çok uzun olacak video. Şunları alayım. Bu uzun olmaması için sizin rahat ehem ayıptır. Ee, siz rahat izlemeniz için kısa yapacağım. Şöyle oyuncu e, takım e, bilgi çok kötüyüz takım olarak. Bilgi düşman kamp esirler e, koş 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 e, oyuncu seviye karakter bilgi bayraklar seviye e, seviye bize lazım değil. Koş. Oh. E, sır kostüm. Bana şu anlık satılmak eşya. Hangisi daha fazla koruyor? Bu ikisi korumuyor. Sattım. Bundan kaçarsam çok rahat olur. Hayır. Ve arkadaşlar ee, dur bunlar beni kovalamayı keserse. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlemiş e, iyidir. E, bu videoya üç like gelirse ya da bir e, iki like gelirse yeni videoyu atarız. Görüşürüz.